Çanta aldım. Ama iade ettim. Dayanamadım ya. Ya çantaya böyle oluyorum işte. Ben demiştim zaten. Çanta ve yani çantada mı daha çok zorlanırım, kıyafet mi diye düşünebilecek kadar zor bir kategori olduğunu söylemiştim. Neyse geldi. Çok da beğenmedim. Ya aslında beğendim. Kullanırdım da şöyle 1800 lira para verdim. Ama hiç de 1800 lira verilmiş gibi bir çanta değil yani. Böyle hani şey olur ya, bazı çantacıların önünde böyle bez serip üstüne çantaları yığarlar. Böyle oradan bir şey almışım gibi yani. 1800 lira paramı oraya atmışım gibi. Neyse biraz güncelleyeceğim. Çünkü bu videoyu böyle arada bir yaşadığım krizleri samimi bir şekilde paylaşarak şey yapmak istiyorum. Paylaşmak istiyorum sizlerle. Pilates'e başladım. Pilates ödemem olacak. Borçlarımı ödüyorum. Bu aralar yani çalışmaya başladığım için yazınki gibi değil, adli tatilde çok fazla gelirim olmuyor arkadaşlar. İlerideki işler durduğu için borçlarımı ödüyorum. Ofisin faturalarını ödedim. Kıyafet almadım. Böyle bir 15 ayım onu herhalde bugün. Böyle bir 10 günlük gibi şey olacak. Güncelleme olacak. Kıyafet almadım. Kıyafet bakmıyorum. Bakasım da gelmedi. Bu konuda yoldan çıkarılmaya çalıştım. Arkadaşım çağırdı. %50 indirim varmış. Bir butikte gitmedim. Yani kendimi kıyafet konusunda şu an çok zor tutunuyorum. Çünkü canım istemiyor daha. Böyle geçiş süreçlerini hiç sevmem çünkü ben ve geçiş süreçlerinde hiç kıyafet bulamam. Niyeyse kozmetik ürünü alasım geliyor. Allah'ım bu YouTube'a video çekmek beni kozmetiğe yöneltmeye başladı. Bakım ürünlerine ilgi duyuyorum. Saat alasım var. Kol saat alasım var. Kuaföre gidesim var. Ya böyle biraz kendi saç rengime dönesim geliyor. Ama daha yazın yaptırmıştım. Yeni de yaptırdım sayılır. Bir de yakışacak mı onu da bilmiyorum. Çok koyu geliyorum öyle olunca da. Yemeğimi evden götürmeye başladım, söyledim mi? Yemeğimi evden götürmeye başladım. Termoslarla. Bu bana bayağı bir hani pasifimde, ya aktif ve pasif denir, onu biliyor musunuz? Neyse anlatayım çok kısa. Yani aktiflerimiz <laughs> bizim aktiflerimizde olan. <laughs> Yani aktiflerimiz arkadaşlar sahip olduklarımız. Pasiflerimiz de borçlarımız. Ama mesela ben bir yemeği diyelim ki nakit paramla yemeyeceğim. Kredi kartımdan yiyeceğim. Ve kredi kartımdan yemezsem ya da nakit, nasıl diyeyim? Yani o yemeği borçla yemezsem ya da dışarıda yemek yemeye para vermezsem ne olur? Benim aslında pasifim de azalmış olur. Daha doğrusu pasifimin artmasını önlemiş olur. Benim şu an evden yemek götürmem pasifimin artmasını önlüyor. Çünkü öyle olsaydı belki de kredi kartımdan harcardım. Öyle düşünüyorum. Zaman zaman olabilirdi. Şu an evden giderken kahve yapıyorum. Dışarıdan kahve almadım. Yemeğimi yedim. Bir veya iki kere dışarıdan yemiş olabilirim. Sayısını bilmiyorum ama harcamalarımı not aldım zaten. Abur cubur alıyorum biraz. Hala daha böyle hava sıcak olduğu için çıkar, yani iş çıkışı falan parkta oturuyoruz böyle. O zamanlar şey yapıyorum. Çekirdektir, sodadır, koladır, öyle şeyler olabiliyor. Hala aşırı derecede tam sağlıklı beslenme şeyine geçemedim. Yani ev yemeği götürüyorum dışarıdan ama şey değil hani abur cubur da oluyor birazcık hala. Neyse onu belki şimdi pilatese de geri başladım ya.
Ya saçmalama, hani emeklerin boşa mı gitsin falan diye düşünerek belki şey yaparım. Onu da bir yerinden tuttururum belki. Ama bir hile yaptım. Gerçekten hile yaptım. Hani ben Eylül ayında öyle şeyler almayacağım dedim ya. <laughs> Ağustos ayında aldım. Şey yaptım ya. Şunu filan aldım. Başka? Şunu aldım. Yani ne yapayım? Ya şu dedim ya. Nerede anlattım onu bilmiyorum. Ha, o videoda söyledim. O No Buy Year videomda söyledim. Dedim ki bir şeyler almanın yasak olması düşüncesi bile beni alışverişe itti dedim. Çünkü bu sefer alamayacağım diye şey yaptım. Aldım. Aldım ki elimde bulunsun diye. Yani ay bilmiyorum, bu kız olmak falan ne kadar zor işler ya. Yokluk psikolojisine bak. Ben de zaten böyle bir korku var bence. Çünkü <laughs> bu pandemi ilk başladığı gün hani bu lupo olan adamla dalga geçilmişti ya tüm Türkiye'de. Ben gittim paket çorba aldım. <laughs> Ve ailemleyim, ailemleydim. İlk olduğunda markete gittik. Annem un falan almanın derdinde. Ben böyle paket çorbalara saldırdım. Ne yapıyorsun sen dedi. Paket çorba mı içeceğiz? Evde bir sürü çorbalık şey var falan filan dedi. Hamaratları da üstelik yani. Şimdi orada hazır çorba şey yapıyorum. Belki beni de çeken olsaydı ben de Türkiye'nin <laughs> gündemine lupa olan adamla birlikte oturabilirdim. Başka almayı düşündüğüm şeyleri şey yapıyorum ya. Mousepad alasım var. O bence sayılmaz yani. Sonuçta iş için gerekli, ne yapabilirim ki? O yani anlatmaya çalıştığım böyle bir zihniyetti işte. Hani saat almak istiyorum. Kol saati gerekli mi? Hayır. Mousepad almak istiyorum. Gerekli mi? Evet, alınabilir. Böyle bir şeyden geçirmek lazım. Süzgeçten geçirmek lazım almak istediklerimizi. Alışveriş yapmak istiyorum. Biraz ödeme aldım. Hemen hemen böyle şey tırmaladı beni. Yani birazcık borçlarıma da yatırdım. O iyi oldu. Bugün 11 Eylül. Pasifimde azalma oldu kesinlikle. Hepsini şeyden yaptığım için, banka uygulamalarından yaptığım için oradaki işlemlerimden bakarak ajandama yazabilirim. Bugünlük yazmadım ama böyle 2-3 günde bir oturup not alıyorum onları. Zaten hani çoğunlukla kartla harcama yaptığım için, yani bankamatik kartından da ödeyecek olsam o şekilde bir ödeme yaptığım için harcamalarıma rahatlıkla bakabiliyorum. Nakit çok nadiren hani oluyor. Borçlarıma yatırdım ama böyle şey oldum sonra. O ya kalan, hani kendime kalan harçlık beni böyle kemirdi. Bir şey mi alsam, bir şey mi alsam, bir şey alabilmek için Trendyol'a girdim. Aklıma gelen bir şey yok mesela, böyle ya bunu da bekletiyordumluk falan bir şey yok. Keyfi olarak yani. Sadece acil olarak iç çamaşırı aldım. Bu zaten serbestti listemizde. 650 lira falan harcadım sanırım ona. Yani bir şeyler baktım, böyle çanta falan beğendim. 500 lira falandı. Ama tabii ki ihtiyacım yok ve gelse 2 gün sonra bence yüzüne bakacağım bir çanta değil aslında. Sadece almak isteme psikolojisi yüzünden beğendim bence o çantayı. Almadım. Şimdilik kendim tutuyorum. Ama bu videoyu kapatınca yine Trendyol'da gezeceğim. Çünkü bakasım var. Bodrum'da AVM'deyim. Bir tane elbise aldım.
Böyle kendimi kaybetmiş gibiydim. Yani hiçbir şey düşünmüyordum o an. Ve aldım çıktım şeyim böyle. Aa, ben No Buy Year çekiyordum. <laughs> Bayağı öyle oldum yani. Patladık arkadaşlar. Çok fena patladık. AVM'de çok fazla çekim yapamadım. <laughs> 3 tane kumaş pantolon, bir de elbise aldım işte. Yani bir tane kıyafet alma kotası koymuştuk. Ben 4 tane almış oldum. Bu demek oluyor ki önümüzdeki 3 ay hiçbir şey almayacağım. Yasak demek yani. Aldığım elbise bu arkadaşlar. Böyle bir şeye benzemiyor ama giyince cuk oturdu. Çok güzel durdu. Pantolonlarım da şu renk haki. Böyle bu tam belli olmuyor kamerada ama sanki sütlü cappuccino ile gri arası bir şey. Yani gri aslında şu. Böyle bakın farklarına. Şöyle. Arkadaşlar batırdık. Verdiğimiz sözleri tutamadık. Neden olduğunu anlatayım. Şöyle, şimdi ben tüm kış, geçtiğimiz tüm kış H&M'den geçen sene aldığım kumaş pantolonlar vardı benim. Onları falan giymiştim ve bayağı kurtarıcı olmuşlardı benim için yani. Bayağı bayağı günümü, haftamı kurtarıyorlardı. Yapacağım kombinleri kurtarıyorlardı. Üstüne gömlek olsun, gömlek üstü sweatshirt, demişim. Süveter. Ondan sonrasında sadece direkt kazak mesela. Bunların altında falan o kumaş pantolonlar benim çok işimi görmüştü. Şimdi bende olmayan 3 renginden daha buldum bu sene. 3 tane pantolon aldım. 3 tane kumaş pantolon aldım ve yani kumaş pantolon benim mesleğim gereği önemli bir şey yani. <laughs> Avukatlığın temel mihenk taşı falan böyle. Hani kumaş pantolonu olmayanı avukatlık ruhsatnamesi düşüyor falan böyle. O yüzden yapacağım kıyafet alışverişlerini hani tamamen iş odaklı böyle düşündüm. 3 tane kumaş pantolon, bir tane de yine işte giymek için Mango'dan bir elbise aldım. Toplam pantolonlar 780 lira falandı sanırım. 700 falan orada ödedim. Anneme bir tane kolye aldım. İstedi. O da 310 lira falandı. 2700 orası tuttu. 1200 de şeydi. 3 4 900 yapıyor değil mi? 1200 artı. Evet. Yok. 1200, 1200 artı 2700. 3900 yapıyorlar. Evet. Aa, 3900 yapıyormuş. Ben 5000 liraya yakın borcum var diye üzülüyordum. Neyse. Yemek olayına para vermeme noktasında hala iyi gidiyorum. Aa, ama onlara... Ha, neyse, orada yemek herkes verdi para. Tamam, bu iki günde çok fazla bir para harcamam da olmadı öyle. Çünkü düğünümüz vardı zaten.
İyi gidiyor diyemeyiz. Sanki iyi gidiyor diyebiliriz diyecek gibi oldum ama diyemeyiz. Çünkü ayda bir tane kıyafet kotası vermiştik ve ilk aydan sıçtık arkadaşlar. Bunun etkilerini şehir dışına çıkmama bağlıyorum. Bodrum'a gitmiştik. Düğünümüz vardı. Bodrum'dan dönerken AVM'ye girdiğim için böyle oldu. Çünkü buralarda H&M olmadığı için almazdım diye düşünüyorum. Online'ından da almazdım sanırım. Kelimenin tam anlamıyla batırdık. <laughs> Bunun bir cezası olması lazım. Bence bunun cezası da dolaptan bu kadar sayıda kıyafet elemek olmalı. Artı olarak önümüzdeki aylarda da alışveriş, yani kıyafet alışverişini bence önümüzdeki ay kıyafet kategorimi kullanmam yasaklanmalı bence. Ne diyorsunuz? Bence şöyle iyi gittim. Yemek olarak çok iyi gittim bak. Yemek konusunda neredeyse çok az harcadım. Kişisel olarak da bayağı az para harcadım. Bakım kategorisi olarak filan da. Hepsini zaten kalem kalem yazdım ben. Biraz sanki yemekten arttırdığım parayı şeye verdim gibi oldu. Ha şeyde güncelledim mi acaba sizi? 2400 lira da arabaya harcadım. Arabanın yağının değişmesi gerekiyordu. Kilometresi gelmişti. Onu değiştirdim. Onu nakit verdim. Yani kredi kartından borçlanmadım. Boyner'e girmedim ki bilerek girersem çanta beğenirim diye. Abi ihtiyacım değil, çanta beğeniyorum ve o çantayı beğenmek beni huzursuz ediyor ya. Sahip olmam gerekiyor. Deli miyim neyim? Bilerek girmedim yani gerçekten. Neyse, aldığım kıyafetler de kullanılacak bir kıyafet. Yemek olayını devam ettirmem lazım o yüzden. Yeni geldik, saat de geç oldu. Yorulduk da bir yandan yani. Yarın için yemeğimi hazırlamam lazım. Bu 5 gün yine dikkat edeceğiz evden yemek götürme olayına. Ki bu alışverişlerin parasını oradan kurtaralım. Çünkü zaten o ekonomik olarak da ben böyle böyle açıldım aslında. O yüzden kontrollü hareket edeceğim. Yani o kontrolümü kaybetmiştim. Bunun o kadar sayıda eşya elemesini de videoyu... No buy güncellemesi. Arkadaşlar beyaz spor ayakkabıya ihtiyacım var aslında. Biraz Stan Smith tarzı bir ayakkabı modeli var. Advanced diye mi ne geçiyor. Önleri falan açıldı artık yani. Patladı ayakkabılar. Ama idare etmeye çalışıyorum. Yani o böyle şey oldu artık. Sokak ayakkabı. Bakkala giderken giyersiniz ya. Beyaz ayakkabıya ihtiyaç duyduğum günlerde de siyah beyaz olan Vans'larımı giyiyorum. Hiç takı almadım. Hala aynı takılarımı takıyorum ve bu da neye yol açtı biliyor musunuz aslında? <laughs> Hızlı bozulmalarına yani. Hızlı hızlı kararıyorlar artık çünkü sonuçta çokken bir şeylerin arasında dönüyordu. Yeni bir şey alıyordum, dönüyor, hani dönüşümlü dönüşümlü kullanıyordum. Hiçbirine bir şey olmuyordu. Yani daha uzun vadede eskiyorlardı. Şimdi daha yani kullanma sıklığım arttığı için şey oldu. Böyle belli bir miktar verip aldığım bir kolye vardı mesela, yeşillenmiş yani. Arkası böyle rengi atmış. Aslında yani o Kullanmaktan mı yoksa benim terimden mi yoksa malzeme mi dayanıksız bilmiyorum. Bayağı da para verdim yani. Ayakkabı almadık. Kıyafet aldık. Makyaj malzemesi almadık. Evden yemek götürmeye devam. Zorunda kalmadıkça dışarıdan yemedim. Kuaför giderim çok fazla bir şeyim olmadı. Bugün belki bir kaşlarımı aldırırım. Bıyık falan. Böyle işte. Yani beklediğimden iyi gidiyorum, öyle söyleyebilirim. Eğer ki böyle bir şey yapmıyor olsaydım harcamalarını kontrol eden ve harcamalarının farkında olan bir insan olmazdım. Kontrol ederek yapıyorum bazı şeyleri. Odamda ışığın böyle asla hoşuma gittiği bir yer yok ama bir şekilde artık anlatacağım olanları. No Buy güncellemesi yapıyoruz. Şimdi bu ay içinde aldığım kıyafetleri göstermiştim. Kıyafet kotasını açtık. Bunu babam almış. Şöyle bir dosya. Şunu ben aldım. İp. Daha kullanmadım. Ellerim kurumaya başladığı için bir tane el kremi aldım. Yanımda taşımak için kolonya aldım. Bir de cilt bakımına gittim arkadaşlar. Şöyle pul pul soyuluyor suratım. Şurada filan da var. Onu bastırmak için de nemlendirici almam gerekiyordu. Hemen eczaneden bunu aldım. Bir de 4 veya 4 tane sanırım kemer sipariş ettim bugün birkaç saat önce. Uygun fiyatlı kemer alıyorum ben. Hiç gerçekleri bir kemerim yok. Olmadı da. Ama ilerleyen zamanlarda düşünüyorum. Çünkü kemerlerimde sürekli şöyle parçalanmalar, şöyle açılmalar oluyor. Ve sıkıldım artık yani bu durumdan. Yine aldıklarım aslında böyle uygun fiyatlı kemerler, yani 4 tane kemeri 500 liraya falan aldım. Genelde 100 lira civarı şeylerdi. Onları şimdilik gösteremiyorum çünkü bugün sipariş ettim. Kıyafet kotasını açtığımız için kıyafet eleyecektik. Şimdi ona başlıyorum. Bunlar da kıyafetler harici yaptığım şeyler, harcama, alışverişler. Şimdi elediğim bir şeye gelecek olursak, Stradivarius'tan ben Style Senem'de şu deri ceketlerden almıştım. Ama bunun artık burası inanılmaz şekilde attı. Bu yetmezmiş gibi bir de şuralarında lekeler var bunun. Ve ya belli olmuyor ya. Videoda belli olmuyor ama. Bu kadar, burası şu an karanlıkta kaldığı için değil, gerçekten aslında günlük hayatta bu kadar koyu görünüyor bunlar. Ve arkasında her yer böyle. Bir tane de Bershka'dan aldığım bir siyah deri ceket vardı. Ondan bulaşmış buna. İki deri birbirlerine boyamışlar gerizekalılar. Şöyle yapmayacağım. Direkt böyle eleyip hayatımdan falan çıkartmayacağım. Mesela parka bahçeye oturduğumuzda bazen soğuk geliyor. Hani üşüyoruz müşüyoruz, yanımızda ceket olmuyor ya. Ben bunu arabaya bırakacağım. En azından her zaman arabada bir Ufak tefek bir ceketim olmuş olur. Bunu eliyorum. Sonra şunu eliyorum arkadaşlar. Bu aslında kendi halinde güzel bir parça. Şöyle kotlarla falan giydiğinizde yazın. Hiçbir yerinde bir şey de yok. Ya belki hani tamam bunu da çöpe atmayayım, işte ne bileyim giysi kumbarasına atmayayım falan filan. Adaya götüreyim. Adada kalsın. Ama en azından günlük hayatımda artık kullanamıyorum. Kullandım bayağı bir ben bunu. Baksanıza biraz artık yani yaşımın altında kalıyor gerçekten böyle şeyler. Severek de kullandım ama artık böyle yani el kadar gibi geliyor. Bir blazer ceketin içine olmuyor. Gitmiyor yani. Bilmiyorum, yaşımı göstermiyor artık. Bunu da gönderiyoruz. Sonrasında arkadaşlar bu iki parçaya yazın bir şans vermiştim. <laughs> Dolabım çok renklidir arkadaşlar. Şu şöyle atletlerden. Bunun çok değişik bir kumaşı var. Yani böyle tamam jarse nedir biliyorum ama bu jarseden farklı bir şey. Yani terletiyor ve teri de emmiyor falan filan. Jarseden daha farklı bir şey, bilmiyorum. Daha hani bu dokununca anlayabileceğiniz bir şey. Şurası zaten çok ince. Sadece göğüs bölgesinden bir kat daha var. Ama artık böyle beni saran ve yapışan şeylerden kusacağım geliyor. Çünkü sanki her geçen yaz daha da sıcak geçiyor gibi Aydın'da. Ve benim bu tarz şeylere tahammülüm kalmadı. Çünkü bunları aldığım sene, çok uzun mu anlatıyorum? Çok uzun şeyler anlatıyorum ya. Bunu aldığım sene arkadaşlar rahat ediyordum. Ama sonra artık böyle koltuk altı açık ya, sıkmaya başladı. O yüzden bunu da eliyorum. Kışın bir şeylerin içine üşürsem giyerim diye düşünmüştüm. Ama böyle beni terleten ve terimi de emmeyen bir şey. Yani cildimle, tenimle anlaşamayan bir kumaş kalitesi kötü olan bir şeyi benimle tutmak istemiyorum. Bu ip askılı body'ye de bir şans vermiştim. Ama yıllar yılı bende ve hiç giymiyorum. Çünkü o düşündüğünüz gibi kibar, hani böyle kotların üstüne giyince şık duracak ip askılılardan değil. Çok adi. O yüzden gönderiyorum. Sevemedim. Yani ben bunun beyazından da almıştım. Hiçbir türlü benim düşündüğüm gibi olmadı. Ben böyle biraz daha yakası açık bir şeylerin içine giyerim dedim. Zaten bu zaten aşağıda kalıyor. Hani bir yer farklı bir dekolte örtmüyor. Benim bundan düşündüğüm beklentiyi vermedi bana. Bunu da eliyoruz. Şimdi deftere geçelim. Tüm verilerimi tuttum arkadaşlar. Şimdi şu ajandadaki şeylerimi buraya temize çektim. Işığımız kötü, akşamları böyle oluyor biliyorsunuz. Bana göre hatırı sayılır bir kredi kartı borcu ödemesi yapmışız. Faturalarım 1629 lira fatura ödemesi için ayırmışım. Bu son gösterdiğim Bioderma krem ve bir tane hap almıştım. Eczane giderim 725 lira. Kıyafet 2700 lira H&M'de, 1200 lira Mango'da, 395 lira Trendyol demişim. Ama şimdi buna Kemer falan da eklendi. Buna 5500 diyelim. Çünkü iç çamaşır falan da almıştım. Sonra 445 lira vergi ödedim. 250 lira kuaföre vermişim. 1400 liraya cilt bakımına gittim. Yani güzellik hani kategorisi için harcadığım 1650 lira. Bir kere kahve içmişim. 260 lira vermişim. Birilerine aldığım hediye ve gönderdiğim çiçekler. Bir kere çiçek gönderdim, bir kere hediye aldım. 1591 lira harcamışım bu kategoriye de. Bu ay arabanın yağını değiştirdim. 2400 lira tuttu. Yakıt almışım ama yakıt burada 2300 lira harcamışım gibi görünüyor arkadaşlar ama bence daha fazladır. Şimdi şöyle bir şey var. Bazen nakit veriyorum, bazen kredi kartından veriyorum. Sadece bir tane kredi kartı kullanmıyorum. Arada kaçan şeyler illaki olmuştur ama aşağı yukarı hani gelirimle giderim birbirini yaklaşık olarak tuttuğu için çok böyle afaki bir kaçırdığım bir şey yok. Bu hesaba güveniyorum. Yemek ve market olayına gelecek olursak yemek konusunda çok iyi gittim. Çünkü termoslarımı kullanıyorum. 4 kere yemek yemişim. Bu da 1530 lira tutmuş toplam. Diğer şeylerim de mesela 116 lira, 116 lira, 120 lira, 130 lira, 126, 500, 140, 450 falan filan böyle rakamlar. Bunlar da marketten falan aldım. Yani markette yaptığım harcamalar. Bu da 2021 lira tutuyor. Buna bence bir 500 lira falan daha ekleyebiliriz. Çünkü ben Rossmann'dan anneme temizlik malzemesi falan almıştım. Onu da ekleyebiliriz. Genel itibariyle bir şeyleri kaçırmamaya çalıştım arkadaşlar. Burada lüks kategorisinde olabilecek şey, ya hediyeye zaten izin vermiştik. Bazılarına hediye, bazılarına çiçek götürdüm. Kahve çok az içtim dışarıda. Cilt bakımı birazcık lüks sayılabilirdi ama cilt bakımına da dedim ki yani diğer aylara göre hani daha farklı yaşıyorum sonuçta. O zaman biraz buna bütçe ayırabilirim dedim ve gerçekten cildime yaptığım makyajı bile artık beğenmiyordum. Çok fazla gözenekli bir yapı vardı. Kıyafet kategorisinde istenmeyen şeyler yaşandı biliyorum. Ama aldıklarımı kullanıyorum. Çünkü yani iş için aldım o kumaş pantolonları. Bu tabloya baktığımda bir ay önce, daha doğrusu aslında ben Ağustos ayında da bir denemek için kendim başlamıştım ama 2 aydır baktığımda en son bu güncellemeyi çekeceğimde şundan korkuyordum. Dışarıda yemek, dışarıda yemek, dışarıda yemek, dışarıda yemek gibi bir listede olmasından korkuyordum. Bunu gerçekten iyi atlattım bence. Benim mesela tespit ettiğim 4 tane olsun ama ya daha fazla da olsa veya bu 6 da olsa 10 da olsa çok bir şey fark etmez. Çünkü termoslarımı gerçekten iyi kullanıyorum. Bunun hakkını verdim yani. Hani termoslara bir heves gibi davranıp 2-3 gün yemek götürüp sonra bırakmadım. Bu konuda iyi ilerliyorum. Gelirimin çoğunluğunu iyi değerlendirdim.
Büyük bir çoğunluğunu, yani bunlardan geri kalan kısmını zaten şimdi buraya baktığınızda market, dışarıda yemek, kahve, işte cilt bakım. Bu marketten alınan şeyleri hani arkadaşlarımla otururken falan yedim içtim zaten. Sosyal hayatıma da aslında istediğim gibi vakit ayırmış ve harcama yapmış oldum. Bundan kısmadım. O yüzden geri kalan bakiyemi de kredi kartı borçlarıma ayırdım. Kıyafet bana çok vicdan azabı çektirmiyor. Çünkü aldığımdan beri giydim de kumaş pantolonlarımı. Bu konuda memnunum yine de. Elbisemi de giydim. Baron'un bir yemeği olmuştu. Onu da orada giydim. Gerçekten aldığım şeyleri güzelliğine kanıp almadım. İhtiyacım olduğu için aldım. Kıyafet kategorisinde bir vicdan azabı çekmiyorum. Bu yüzden beni memnun eden bir tabloyla karşı karşıyayım ben burada. Yani şöyle baktığımda beni memnun ediyor. Başlıkları da memnun ediyor. Yemek sayısı memnun ediyor. İşte vergisi, faturası, eczanesi, kahve. Çok az yani her şey. Yani arabanın giderleri mesela zaten zorunlu giderler falan. Memnunum yani bu ayda. Sizlerden de katılım bekliyorum. Çünkü zor bir şey yapıyoruz. Tespiti zor. Her gün gelip bunu yazması zor. Zaten her gün yazmıyorum ben de. 3-4 günde bir kredi kartımın hani ekstresini açıp bu şekilde yazdım. Bazısını aklımda tutmaya çalıştım. Nakit harcama yaptıysanız arada kaçabiliyor tabii o da. Bana gerçekten bu konuda destek olmanızı ve katılmanızı istiyorum. Lütfen yorum atın. Yapmaya çalışın. Hani en büyük mesela zaafınız ne? Dışarıda kahve içmek mi? Dışarıda yemek yemek mi? Kitap çok alıyor olabilirsiniz. Kıyafet çok alıyor olabilirsiniz. Siz de böyle hani kategorilerinizi belirtin. İşte ben şunu aldım. Bu ay buna çok yüklendim. Ya da gelecek ay şu konuda kendimi tutmaya çalışıyorum falan diye. Lütfen yorum atın. Çünkü kendi kendime bir şeyle cebelleşmeye çalışmak çok zor. Birilerinin de benimle aynı anda bunu yapmaya çalıştığını düşünmek iyi geliyor aslında. Yani biraz da gerçekten paramız heba oluyor arkadaşlar. Yani dışarıda yemek yerken, kahve içerken tamam ben yine sosyalleşelim, bir şey demiyorum. Yani ben de baronun yemeğine gittim, başlarına oturdum, yine her şeyi yaptım. Hayatımı kısıtlamadım ama bunu yaparken mesela bir parkta bir yerde oturacaksınız. Bu park dediğim de yani <laughs> yanlış anlaşılmasın. Hani sandalyenizi götürdüğünüz, çayınızı, termosunuzu götürdüğünüz bir etkinlik atıyorum. Bir market alışverişi yapıyoruz oraya eskiden. Salak saçma yani. Salak saçma alışverişler ama artık daha böyle en azından onu sağlıklı seçmeye çalışıyorum. Şekerli veya işte asitli olmasın. Bir şeyler hani 3 içecek canım çekiyorsa 3 içecek almak yerine bir tane, 2 tane ya da daha su ağırlıklı falan filan gibi kiloma da dikkat etmeye çalıştım. Çünkü oraya gittiğinizde şey oluyor. Abi zararlı bir şeyler yiyeyim içeyim, jelibon yiyeyim, alle yiyeyim, ne olacak işte arkadaşlarla oturuyoruz şurada filan gibi bir şey oluyor. Böyle ipi hani elimden bırakmamaya çalıştım. Sizden de aynı özveriyi bekliyorum. Umarım bana destek olursunuz. Hoşçakalın.